Ayrıldık işte. Ellerimiz bomboş artık. Yüreğimizde kocaman bir yara. Uyuyorum sen, uyanıyorum sen. Aklımda hep sen. Okuduğum şiirlerin bile tadı yok artık. Deli gibi severken ayrılmak nedir? En iyi ben bilirim. Ben içimdeki seni anlatamadım ki sana. İkimizi de bir enkazın altında bıraktım da gittim. Gittim. Şimdi artık ne diyebilirim ki? Hangi sözü yan yana getirebilirim? Yokluğunun bu koca sancısını hangi dilde anlatabilirim ki? Anlamazsın da zaten. Ama bilirim. Şimdi yanımda olsaydın, ağlama derdin bana. Gözyaşlarımı silerdin. Ne bileyim işte. Belki de saçlarımı okşardın. Dudağıma bir buse kondururdun. Ama yanımdan hiç gitmezdin. Gitmezdin yani. Şimdi yüreğim bir fırtınada kaldı. İçim yanmıyor diyemem. Geberiyorum burada. Özledin mi sorma bana. Ölüyorum. Sensizliğin bu koca sancısını yüreğimin en dibinde yaşıyorum. Özlemek ne ki? Olur da gelmek istersen. Hani olmaz ya, hayal ya. Ben hala bıraktığın o yerdeyim. Seviyor musun diye sorma bana. Sevmek ne ki? Ben canımdan vazgeçmişim be. Canımdan vazgeçtim. Dedim ya, özlemiyorum, ölüyorum. Ne tadı var şu hayat, ne tadı var şu yüreğimin. Bak, kokun hala içimde. Vallahi bak.